Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada e, Süne mücadelesinin dokuzuncu modülü olarak Süne e, programını ele alalım hemen. İlgili modülü açıyorum. E, burada Süne mücadelesinde sürvey programı genellikle Kasım ayının ikinci haftasına kadar arkadaşlar girilmesi lazım. Bildiğiniz gibi her sene düzenli olarak seksen bir il şube müdürleri, bitki sağlığı şube müdürleri, Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü müdürlükleri, e, karantina müdürlükleri ve bakanlığımız bir araya gelerek e, biliyorsunuz e, her yıl düzenli olarak bitki sağlığı e, toplantısı düzenliyoruz. Ve bu toplantının sonucunda da bir kitap çıkarıyoruz. Bitki Sağlığı Uygulama Programı kitabı. E, bu verilerin bu programa, şey, toplantıya gelmeden önce bu programların hepsinin girilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz bitki sağlığı yılı aslında Kasım'dan Kasım'a olarak e, gerçekleşiyor. O yüzden her Kasım toplantısına gelmeden önce bunu yapmamız gerekiyor. Ee, biz de o yüzden e, tabii ki iki bin yirmi iki yılı otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. Burada yılı çok dikkat edin lütfen. E, ben bilinmeyen ilin programını yaptım e, örnek olarak iki bin yirmi iki yılı için. Gördüğünüz gibi burada görüldü. Nasıl, neler girdiğimizi hemen kısaca anlatalım. Burada e, bazı veriler var. İlki e, ilimizde planlanan iki bin yirmi iki yılında ne kadar alanda sürvey yapacaksak onu planlıyorum. Bu sürvey aynı zamanda neyin planı arkadaşlar? Kıymetlendirme sürveyinin planı. Yani en büyük alana sahip olan sürveyin planını yapıyoruz. E, bu e, sürvey gitgide azalarak e, kimyasal mücadeleye kadar iniyor biliyorsunuz. Ama biz en büyük sürvey olan kıymetlendirme sürveyinin rakamını aslında biz buraya yazıyoruz planlama olarak. Yani iki bin yirmi iki yılında ben en fazla işte beş yüz bin dekar alanda kıymet, yani kıymetlendirme sürveyi yapacağımı öngördüğüm için buraya bu miktarı yazdım. Daha sonra eğer varsa, öyle bir planımız varsa, insektaryumlarda da e, böyle bir teyit aldıysak, e, onlara canlı süne gönderdiysek ve bizden geleceğini bize göndereceklerini söyledilerse, e, ne kadar alanda parazitoid mik-, e, salınacağına dair bir veri girebilirsiniz. Aynı zamanda e, iki bin yirmi iki yılında bilinmeyen ilde, e, bizim işte üç bin adet, e, fidan dikme planımız var diyelim arkadaşlar. E, Süne'de biyolojik mücadeleye katkı, parazitoidlerin yaşama alanlarını genişletmek için. E, bu da olabilir arkadaşlar. Örnek olarak Çankırı iline teşekkür ediyorum. Genellikle Çankırı ilinde, Çorum ilinde mesela, e, fide dikilmesi gerçekleştirilir genellikle arkadaşlar. Olan illerimiz var, olmayan illerimiz var. Ona göre sıfır da yazabilirsiniz. Böyle bir planınız varsa onun rakamını da girebilirsiniz. Son olarak da Tahmini olarak mücadele yapılacak alanın verisini girebilirsiniz. Burada elli bin dekar olarak örnek girmişim. Bu daha fazla olabilir, daha az olabilir, hiç olmayabilir arkadaşlar. Sıfır da olabilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani böyle bir öngörü görüyorsanız, yani bir ilaçlanacağını düşünüyorsanız buraya bu veriyi de girebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle burada dikkat edilmeniz gereken en önemlilerden birisi nedir arkadaşlar? Şuradaki yıl faktörü. Mesela siz geçmiş beş yıllık veriyi giriyorsunuz. Her seferinde e, süne programını gireceğiniz zaman otomatikman burada yıl bir sonraki yıla attığı için siz bunu gözden kaçırırsanız hep iki bin yirmi iki yılını değiştirirsiniz. O yüzden her yılın verisini tek tek buraya girip ondan sonra kaydet tuşuna basmanız gerekiyor. iki bin on sekiz yılını bile girecekseniz eğer e, dosyalarınızdan bulup eski rakamlarınızı güncellemek için buradan aynı şekilde kaydet dediğim zaman iki bin on sekiz yılını kaydeder. Böylelikle kaydetle birlikte süne programını da burada gir-, girmeyi tamamlayacaksınız. Tabii ki hep bütün modüllerimizde olduğu gibi süne e, mücadele programı ile ilgili de bir e, rapor bölümümüz var arkadaşlar. Menüyü açıyoruz. Menüden bitki sağlığı raporlar ve süne sürvey programı. Gördüğünüz gibi süne sürvey programını açtığımız zaman bize süne sürvey programı raporunu verecek raporumuz. Peki e, burada tabii ki hangisini seçeceğiz? Bilinmeyen ili seçeceğiz arkadaşlar. Diğerleri yok iki bin yirmi iki için. Yani iki bin yirmi iki yılında bilinmeyen ilde bir program hazırlamıştık. Şimdi raporunu alalım arkadaşlar. Raporla dediğim zaman gördüğünüz gibi yapılması planlanan sürvey alanı, parazit miktarı, ağaç miktarı ve tahmini mücadele alanı olarak bütün illeri sıralayacaktır bize bu rapor bizim açımızdan. Gene aynı şekilde bu raporun Excel olarak çıktısını bilgisayarımıza indirip elde ettiğimiz bu çıktıyı hiçbir üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan arkadaşlar bitki sağlığı et tarım orman nokta gov nokta tr adresine gönderirseniz eğer biz de ilinizde bu programın girildiğine dair bilgimiz olur ve bu bilgiyi istediğimiz zaman T B S'den çekebiliriz arkadaşlar. Ee, görüldüğü gibi bunun üzerine ekleme yapacağım çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, bununla ilgili başka bir sorunuz olursa bana özelden ya da bitki sağlığı et tarım orman nokta gov nokta tr'ye e, takıldığınız konuları sorabilirsiniz. Şimdilik bu modülün anlatımı bu kadar yeterli.